Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. Bu cumartesi oturup sizler için genel bir kripto para marketi analizi yapmak istedim. Öncelikle Bitcoin için neler oluyor, neler bitiyor şu an, nasıl formasyonlar oluşuyor, hangi seviyeleri kırmamız lazım, durum nereye doğru gidiyor, bundan bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında çoğu kişinin elinde olan bu altcoin'ler ne zaman değerlenecek diye bir Bitcoin dominansına bakmak istiyorum. Ve genel olarak market hakkında yorumlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz gibi yılbaşı geliyor ve bu yılbaşına özel bir çekiliş yaptım. Bunu da Twitter üzerinden paylaştım. Siz de katılmadıysanız açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Twitter üzerinden veya ekranın sol alt kısmında bulunan Twitter'ıma direkt gidip oradan çekilişe de katılabilirsiniz. Hemen ekran kaydımı başlatıp bir Bitcoin analizi yapmaya başlayalım. Evet, öncelikle Bitcoin günlük grafiğimi karşıma açtığım zaman görülen tablo şu ki aslına bakarsanız değişen çok bir şey yok. Hala Bitcoin düşen bir trendin içerisinde, sürekli daha düşük tepeler yaparak bu düşüş trendini destekliyor. Aynı şekilde daha düşük dipler yaparak da bu düşen trendin içerisinde hareketine devam ediyor. En son videomda söylediğim bu morla çizdiğim elli iki bin dolar bandı bizim için çok çok önemli bir seviyeydi. Hala da çok önemli bir seviye çünkü tekrardan bir yükseliş sinyalleri görebilmemiz için, tekrardan piyasanın pozitif bir havaya kavuşabilmesi için Bitcoin'in ilk öncelikli olarak elli bin dolar ve daha sonrasında elli iki bin doların üzerinde kalması gerekiyor. Aksi takdirde bunu Twitter'da da paylaştım. Herhangi bir pozitif durum yok benim adıma. Şu an sadece kendi adıma yaptığım şey daha da dibi yakalamak. Ne kadar daha dipten alım yapabilirsem, ne kadar daha dip seviyelerden Bitcoin alabilirsem benim için daha fazla kârdır diyerek elimdeki nakitle dip seviyeleri bekliyorum. Kademeli bir şekilde alım yapmayı bekliyorum yani. Grafiğe şöyle baktığımız zaman ilk önce sarı bantla çizdiğimiz çok güçlü bir destek seviyemiz vardı. Bu hızlı bir şekilde aşağıya kırıldı. Kırılmadığı durumda zaten şu an elli iki bin dolarlarda olmamız gerekiyordu. Fakat şu an kırk altı bin kırk yedi bin dolarlarda işlem görüyoruz. R S I'yi de açtığımız zaman şu an aslında yaşadığımız durum aynı bu yıl Haziran ayında yaşadığımız, daha sonrasında bu yıl Eylül ayında yaşadığımız duruma çok benziyor. Yani örnek veriyorum, Haziran ayında burada bir alçalan takoz formasyonu oluşmuş. Bu formasyon içerisinde Bitcoin fiyatı bir üst banda bir alt banda değerek devam edip yukarı kırılımını gerçekleştirmiş. Aynısını Eylül ayında da yapmış, bir formasyon oluşturmuş ve yukarı yönlü bir patlama yaşamış ve daha sonrasında içinde bulunduğumuz formasyonda bunun aynısı. Daha önce bu formasyon bu bant içerisindeydi fakat aşağı kırınca formasyon da genişledi gibi düşünüyorum. Şu an fiyat bir üst banda bir alt banda değerek hareket ediyor ve finalde bizim yukarıya doğru güçlü bir hacim kazanmamız, elli iki bin doları kırıp artık yukarı yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Hesaba göre şu an bu formasyonun üstün körü bir şekilde çizildiği zaman üç dört Aralık'a kadar bir yön belirlemesi gerekiyor. Yukarı da olabilir, aşağı da olabilir. Temennimiz tabii ki de yukarı yönlü. Fakat yukarı yönlü yaşadığı bu atakta gerçekten güçlü bir hacime ihtiyacı var. R S I durumuna baktığımız zaman aynı Haziran ve Eylül aylarındaki bu alçalan takoz Formasyonunda neler olmuş diye. Haziran ayında formasyonun üst tepeye değmesiyle birlikte düşen bir R S I grafiği var. Aynı zamanda fiyatta da düşen bir grafik var ve daha sonrasında şuradaki şu güçlü alım gördüğünüz gibi fiyatı inanılmaz derecede yükseltebiliyor. Aynı şekilde fiyatın üst banda değmesiyle Eylül ayında da bir düşüş trendinde R S I grafiği, aynı zamanda fiyatta da bir gerileme var ve şu güçlü alımla birlikte fiyat tekrardan üst seviyelere doğru da hareket ediyor. Şu an içinde bulunduğumuz şey de aynı şekilde tepeden itibaren R S I bir düşen eğilim gösteriyor. Fiyatta da aynı şekilde düşen bir eğilim var. Artık buradan şuna benzeyen güçlü bir R S I dalgasıyla umuyoruz ki elli iki bin dolarları kırıp tekrardan bu güçlü bandın içerisine girip artık düşen trende son verebilelim. Ama onun dışında şu an için gerçekten söyleyebileceğim tek şey benim alım bölgesinde beklediğim bu kırk iki bin otuz sekiz bin aralığındaki band. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Benim tahminim Aralık ayında aslında çok da bir şeyin olmayacağıydı artık. Daha çok Aralık ayında kırk iki bin elli iki bin aralığında şu şekilde bir akümüle bölgesi oluşturabilir Bitcoin diye düşünüyordum. Şu anda da kırk iki bin dolarlara daha uğramadık. Tekrardan beklemedeyim. Buralara gelirse değerlendireceğim. Daha altına gelirse değerlendirmeye çalışacağım. Bitcoin için durum bu. Hemen dominansa bakalım. Dominansla ilgili şöyle bir şey paylaşmıştım. Grafiği tamamen tersine çevirip Twitter'da şu tarz bir grafik görseniz bir kripto parada alım yapar mıydınız dedim. Çünkü grafikte şu an görülen şu ki bir kripto para birimi ciddi bir yükseliş hata yapıyor ve kıramadığı bir bölüm var. O direnç seviyesini kırmak için sürekli gücünü toplayıp devam ediyor. Aynı şu anda rastgele çizdiğim gibi bu yeşil bölgeden ben alımımı yapardım bu tarz bir parite karşıma çıksaydı. Fakat bu parite aslında bu şekilde değil. Bu parite aslında demin de söylediğim gibi tam tersi. Yani burada çok güçlü bir destek seviyesi var. Bu destek seviyesi birçok kez test ediliyor ve artık aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşecek ve gerçekleştiğinde bu mor bölgeye girdiğimizde altcoin'lerde inanılmaz büyük bir sezon, bir market göreceğimizi düşünüyorum. Şu an an itibariyle tekrardan burada test ediliyor. Benim tahminim bu seviyelerden tekrar bir yükseliş eğilimi gösterirse dominans, bu da Bitcoin'e yarayacak ve Bitcoin'de yeni zirveleri bize getirtebilir. Tahminlerime göre şu tepe büyük ihtimal demin de birlikte baktığımız Haziran ayındaki tepe, şu tepe büyük ihtimal Eylül ayındaki tepe ve şimdi gelecek olan tepe de bizlere önümüzdeki yeni tepeyi işaret ediyor olabilir. Dominans bir yukarı eğilim gösterirse ve tekrardan kırk altı kırk yedi seviyelerine kadar gelirse Bitcoin'de çok güzel günler görebiliriz. Fakat bu yolculuk biraz uzun olabilir, bu yolculuk biraz istikrarlı olabilir. Bu yüzden bu süreç içerisinde altcoin'ler biraz ezilebilir. Tabii ki her altcoin için değil, genel market olarak konuşuyorum. Bizim altcoin'ler için beklediğimiz kısım tamamen ve tamamen bu kırk seviyesinin aşağı yönlü kırılması. otuzlu seviyelere inmemizle beraber e, çok büyük bir market göreceğimizi düşünüyorum. Bu seviyelere en son gördüğünüz gibi iki bin on sekizde geldik. iki bin on sekizde kırk seviyesinin altına indiğimizde kripto para camiası, kripto para ekosistemi inanılmaz hype'lanmıştı. E, beklentimiz, temennimiz bu yönde. E, dominansı da inceledik. Hemen hızlı bir şekilde Probit borsasının sadece Türkiye kullanıcıları için oluşturduğu bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. Sadece Türk için iki bin dolarlık bir ödülle birlikte bir hacim yarışması başlattılar. Ben bu kanal içerisinde birçok kez Probit'e yer verdim. Probit'in gelişmelerinden ve güncellemelerinden sizleri bilgilendirdim. Bu yarışmadan da bilgilendirmek istiyorum. Çoğunuzun Probit hesabı olduğunu da düşünüyorum zaten. Bu yüzden bu etkinliğe katılmak isteyebilirsiniz diye düşündüm. Bir gün on dokuz saat sonra başlayacak. Yani yanlış hatırlamıyorsam yirmi Aralık'ta başlayacak. otuz bir Aralık'a kadar devam edecek. E, katılmak için tek şart en az yüz prop stake etmeniz gerekiyor. Ki tekrardan söylüyorum, bu kanalı takip eden bir insansanız, bir kişiyseniz zaten elinizde prop stake edildiğini tahmin de ediyorum. Bu yüzden deneyebilirsiniz şansınızı. Burada ödüllerden bahsediliyor. Günümüzün döviz kuru ile birlikte gerçekten güzel bir para ediyor aslında bakarsanız. O yüzden şansınızı deneyebilmek isteyeceğinizi düşünüyorum. Hemen sonrasında Telegram'dan da bahsettiğim gibi sizlere Phimex'ten bahsetmek istiyorum. Phemex globalde gerçekten çok ismi olan, Türkiye marketine de açılmış, kaldıraçlı işlem yapabileceğiniz, aynı zamanda spot trade de yapabileceğiniz bir kripto para borsası. Ben artık çoğu margin işlemimde, çoğu kaldıraçlı işlemimde Phimex'i kullanacağım. Sizlere de Telegram grubunda bundan bahsettim. Artık Phimex'e Telegram grubumdaki postu kesinlikle okuyun. O postu okuyup uygulayan kişiler arasından her ay belli miktarda kişiyi özel analizlerimizi yaptığımız ve kaldıraçlı işlem açtığımız katıl grubumuza davet edeceğim ücretsiz bir şekilde. Detayları vesaire merak ediyorsanız Telegram grubuma gitmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Oradan paylaşıyorum. Aynı zamanda bu videonun açıklama kısmında sizlere Phemex üyelik linki de bırakıyorum. Bu link üzerinden üyeliğinizi açtığınızda bir bonus sizleri karşılıyor. elli dolarlık bir depozit yaptığınızda ise yirmi dolarlık bir trading bonus sizlerin hesabına aktarılıyor. Aynı zamanda Phimex'e çok daha farklı etkinlikler de yapmayı düşünüyoruz. Sadece Türk kullanıcılara, sadece izleyicilerimize özel. Bu yüzden bu fırsatları kaçırmamak için Phimex'te kesinlikle üyeliğinizi açmayı unutmayın. Evet, anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım ilginizi çekmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de düşünüyorsunuz Bitcoin market hakkında, dominans hakkında ve altcoin'ler hakkında. Elinizde hangi altcoin'ler var? Bunları yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda dediğim gibi Twitter üzerinden etkinliğime de katılmayı unutmayın. Yılbaşı çekilişlerine de sizleri de bekliyoruz. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.